Yaşamın kendisi aslında bir genetik. Genetikle önce şunu açıklamak lazım. Genetik demek kalıtsal demek değil. Yani vücudumuzda oluşan genetik hastalıklar illaki bizden sonraki nesile, çocuklarımıza aktarılacak demek değil. Bunun için bu anlamda baktığımızda hücrenin çekirdeğinde DNA materyalinde oluşan değişiklikle gelişen hastalıklara genetik hastalıklar diyoruz. Böyle baktığımızda da evet, kanser de genetik bir hastalık. Ama her kanserin eğer kalıtılabilir değilse, bu bizim yumurtalığımızda veya spermimizde var olan genetik kodumuzu değiştirmiyorsa bizden sonraki jenerasyona kalıtılmıyor olabilir. Biz kendi dokumuzda başka dış etkenler dediğimiz, işte metilasyon, epigenetik dediğimiz farklı değişkenler sonucu da genetiğimizde değişiklik olup kansere sebebiyet verebilir. Evet, genetik testler kanserde artık hem tanıda, hem tanıyı izlemede, hem progresyon, regresyonda karar vermede, bütün hepsinde aslında bütün genetik testler bizim için çok önemli. Bunu ne zaman yapmak lazım? Aslında son 10 yıldır biyoteknolojinin gelişmesiyle birlikte bu bayağı tartışılır oldu. Bütün camialarda da hem Amerika hem Avrupa kongrelerinde olsun. Ve orada çıkan sonuçta bize şunu gösterdi ki aslında siz tanıyı koyduğunuzda cerrahiden biyopsi almak olsun veyahut da patolojik tanıyı koyduktan sonra genetik olarak da moleküler altyapısını bilmek hastanın bizi çok farklı yerlere götürüyor. Çünkü neden? Burada prediktif bir takım, yani bize ön tanıyı, bize bu hastalığın nasıl ilerleyeceğiyle ilgili bilgiyi veriyor. Bize bu hastalığın tekrarlama riskiyle ilgili bilgiyi veriyor. Bu hastalığın metastaz yapabilme ihtimalini veriyor. Ve bu hastalığın akıllıilaç dediğimiz veya immünoterapi dediğimiz bir takım ilaçları olan duyarlılığını, hatta kemoterapiye karşı duyarlılığını da verebiliyor. Onun için aslında ne kadar son yıllarda da bütün guideline'larda, kılavuzlarda da yer aldığı gibi siz ne kadar erken bu genetik yapıyı, tümörün genetik yapısıyla ilgili bilgiyi bilirseniz onkolog olarak da cerrah olarak da bu bilgiyi daha doğru bir şekilde bilip buna göre yönetebilirsiniz hastanızı.